Merhaba arkadaşlar, ben inşaat mühendisi Harun Yay. 250 metrekare evimiz var şu anda. Bir maliyet çalışması yaptık. Maliyet çalışmasına başlamadan önce sizden ricam, büyük bir emek veriyoruz biz burada. Kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın. Özellikle bir tane maliyet videomuzun altına Ali Ateş diye bir arkadaş süper teşekkür etmiş. Ona da çok teşekkür ederiz. Bize de böyle katkılarda bulunabilirsiniz. Özellikle teşekkür ederek. Videomuza geçmeden önce bakın, büyük bir emek var ortada. Sizden ricamız sadece abone olmanız ve like atmanız. Yorum yapabilirsiniz. Biz ağır eleştiriye her zaman açığız. Eleştirebilirsiniz arkadaşlar. Dilimiz sürçebilir. Belki diksiyonumuz kötüdür, bir şeydir. Bunların çözümü de elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Sizlere güzel bir video çıkartmaya çalışıyoruz. Sizden ricam sadece like atın, abone olun. Evet, projemize geldik. Arkadaşlar burası iki kattan oluşan bir yapı. Bakın şöyle görselini göstereyim size. Arazimiz eğimli olduğu için proje bu şekilde çıktı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şurası 125 metrekare. Altı da 125 metrekare. Yani toplamda 250 metrekare bir evimiz var burada. Burada da depomuz var. Bir tane. Şurada küçük bir balkonumuz, mutfağımız, salonumuz, odamız, odamız, bir tane daha odamız. Şurada da bir tane WC'miz var. Şurası da banyo zaten. Evet arkadaşlar. Ben bunu İDECAD'de çözdüm. Şöyle göstereyim size. İDECAD'de de bu şekilde tasarımını yaptım. Zemin durumuna göre. Görüyorsunuz. Şurada zaten neden şuralara perde olmasının sebebi şurada bir eğimimiz var. O yüzden. Normalde projede buradan giriş vermiş de binamızın girişini biz buradan verdik. Şuradan verdik. Yani şuradaki girişi iptal ettik. Oradan, o yüzden şuraya bir merdiven çizecektim, çizmedim. Bunun da metraj çalışmasına bakınca arkadaşlar görüyorsunuz. İDECAD'in verdiği metrajlar böyle. 12 ton demirle çözmüş de burada biz %20 fazlasını koyacağız. Burada da 14.4 ton yapıyor. 150 metreküp C30 betonumuz var. 812 metrekare de kalıbımız var. Arkadaşlar bu maliyet çalışmasını size şu şekilde açıklayayım. Öncelikle bizim bir proje ücretlerimiz var. Yapı denetim ücretimiz var. 200 metrekarenin üzerine çıktığı için bu yapı denetime tabi oluyor. Onları tek tek size maliyet çalışmasını yaptım. Şimdi tek tek açıklayalım. Evet, projelerimize gelince mimari, statik, elektrik, mekanik, akustik, EKB belgesi, enerji kimlik dediğimiz. Bunları daha önceden ben bir videoda paylaştım zaten proje maliyetleri diye. Oradan izleyebilirsiniz. Hani bunların açıklamasını yapmayacağım.
Ama buradaki proje ücretleri çok fazla değişkenlik var. Nasıl? Arkadaşlar, yani bu projeleri 100 bin liraya da çizdirebilirsiniz. 150 bin liraya da çizdirebilirsiniz. Belki 70 bine çizen arkadaş da olabilir. Size tavsiyem üzerinde uğraşılması için, yani güzel bir proje çıkabilmesi için bir proje maliyetinin en az 180 bin lira olması gerekiyor. Bakın en az. Çünkü mimari ayrı para alacak, statikçi. Bu proje yönetim sürecini de genellikle mimarlar yönetiyor. İnşaat mühendisleri nazaran daha çok mimarlar yönetiyor arkadaşlar. Mekanik projesi var, elektrik projesi var. Bu çözüm süreçlerini tamamıyla mimar yönettiği için sağlam bir mimarla çalışmanızı tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim. Bunu projelere 180 bin TL bazında bir fiyat belirledik. Yapı denetimle ilgili konuşuyorum. Yapı denetim 56 bin lira istedi. Şantiye elektrik başvurusu 10.000 TL. Şantiye su başvurusu 10.000 TL. Şantiye şefi 120.000 TL. Plan, aplikasyon ve plan koteye de 27.000 TL. SSK ücretlerimiz 55.000 TL. Belediye harcımız 23.000 TL. Numarataş 2.000 TL. Belediye yol katılım harcı 22.000 TL. Belediyedeki iskan ücretimiz de 25.000 TL. Toplam evrak yükümüz ne kadar şu anda? 553.000 TL'ye tekabül ediyor. Evet, evraklarda geçtik. Şimdi kaba işlere gelelim. Kaba işlerde neler var? Az önce size İDEKET'te gösterdiğim gibi. Kazı işlerine gelince arkadaşlar, kazı işleri lobete yükleyip getirmesi, nakliyesi falan bayağı meşakkatli olduğu için buna 50.000 lira yazdık. Grobetonumuz arkadaşlar 20 metreküp. Bunun da fiyatları arttı. En son maliyet çalışmamdaki videodan sonra bunların da fiyatları arttı. Çimentoya zam geldi yine. 2900 TL oldu. 20 ile çarpınca 58.000 TL para yapıyor. Geçirimsizlik katkısı kullanacağım. Ben bu daha önceki videolarımda da söyledim. Drenajla uğraşmak istemiyorum. Bakın geçirimsiz katkısıyla normal membrandır, drenaj levhasıdır, drenaj borusudur. Onları kullanırsam normalde ne kadar tutuyor? 60.000 lira tutuyor. Ama ben ne yapıyorum? Sadece şey kullanıyorum. Geçirimsizlik katkısı kullanıyorum. O da Scan'inkini kullanıyorum. Scan'inki 2000 lira arkadaşlar. 2063 lira. 8 tane kullanıyorum temel için. O da ne yapıyor? 16.500 lira para yapıyor. Temel su basman hasırımız da 8 tane kullanıyoruz. 750 liradan 6000 lira para yapıyor. O da burada görüyorsunuz zaten. Su basman perdesi içinin dolgu yapılması. 5 saatlik bir çalışma farz ediyoruz burayı. 1300 TL'den çarpınca da 6500 lira para yapıyor.
C30 betonumuza gelince ne kadarlık bir C30 betonumuz var? İDEKET'ten az önce size gösterdim 150 metreküptü. Ama biz burada güvenli tarafta kalıp 5 metreküp daha ekledim. 155 metreküp oldu. Bu da 2900 liradan çarpınca 450 bin lira para yapıyor. Demirimize gelince arkadaşlar, demirimiz de 15 ton kullanalım. Hani 14.400 tondu. Yani biz biraz daha güvenli tarafta kalalım. 15 ton diyelim. Bu da 26,5'tan çarpınca zaten 397 bin TL para yapıyor. Demirimizin bir de nakliye bedeli var. İskenderun'dan gelecek. 30 bin TL nakliye bedeli var. Evet, kalıp malzeme ve işçilik. 812 metrekare bizim işçiliğimiz var. 500 TL'den çarpınca da arkadaşlar 406 bin lira para yapıyor. Demir işçiliğimize gelince, demir işçiliği çok önemli. Bunun anlaşma tabii bunların anlaşması genellikle size bağlı ama sağlam bir demirciye verirseniz 15 bin liradan aşağı bağlamaz. Çünkü tek katlı bir yapı, yani tek bir blok. Hani 10 tane 20 tane blok yok. Tek bir işin geldiği için adam hani parasını çıkartması gerekiyor bir şekilde o parayı. O yüzden yüksek bağlıyorlar. Belki sizin oralarda düşük bağlayan olabilir. Belki kalıp işçiliğine daha düşük yapan olabilir. Ben buraya 500 yazmışım ama sizin orada belki 300 lira da bunu yapabilirler. 400'e de yapabilirler. Ama yüksek katlı binalarda genellikle 300'e yapıyorlar şu anda. Malzemeli olarak. Ama böyle villadır. Ufak tefek yerlerdir. Genellikle 500'den 600 lira arasında değişiyor. Biz buraya 500 lira aldık. 406 bin lira da o zaman para etti kalıp işçiliği. Demir işçiliğinde ise bakın tekrar söylüyorum. Buradaki sıkıntı az olması. Çok fazla yaparsanız daha bu maliyetleri de düşürebilirsiniz. 15'ten çarpınca zaten 225 bin lira sadece demir işçiliğimiz çıkıyor. Evet. Çatımız var burada bizim. 190 metrekare çatımız var. O da 1950'den çarpınca bunun cam yünü dahil ettim bu arada. Cam yünü dahil bir fiyat bu. 370 bin para yapıyor. Evet, kaba işlerimiz toplamda ne kadar yaptı? Şöyle bir hesap yaparsak 1.965.504 lira para yapıyor. İnce işlere gelince biz duvar işlerinden başlayalım. 185 metrekare bizim burada duvar işlerimiz var. Nedir? Bu da dış duvarlar gaz beton, iç duvarları da onluk yapıyoruz. 185 metrekare duvarımız var. Ben tek bir fiyat olarak aldım kendisinden. 700 TL fiyat aldım. Bu da 129.500 lira para yapıyor.
Alçı işlerine gelince 360 metrekare alçı işimiz var. Malzeme olarak verdik. Her şeyi 320 TL'den çarpınca 115.200 TL para yapıyor. Şap işlerine gelince 125 metrekare şap işçiliğimiz var. Ben alt kısmı da karo yaptığım için buraya sadece şap döktüm. 125 metrekare şap işçiliğimizin de 300 TL'den çarpınca 37.500 TL para yapıyor arkadaşlar. Seramik yapıştırıcımız var. Adet bazında 35 tane alıyoruz. 200 TL'den 7000 TL para yapıyor. Seramik derz dolgusu var. Bir tane lazım. 250 liradan 250 TL. Seramik işçiliğimiz var. Seramiğimiz var pardon. Burada 60'a 60 ve 45'e 45 seramik kullanıyoruz. 85 metrekare seramiğimiz var. 300 TL'den çarparsanız zaten 25.500 lira bizim seramik maliyetimiz var. Seramiğimizin işçiliği var. O da 85 liradan çarpınca 320 lira. 27.200 TL para yapıyor. Kaba sıvamız. Dış cephemizin kabası var. Bir o. Tuvalet banyoların kabası var. Alt kısmın kabası var. Bunları da çarpınca yani 210 metrekaremiz ediyor. 250'den çarpınca 52.500 TL para yapıyor. Karo döşememizden bahsetmiştim az önce size. Bodrum katı biz yani zemin katı komple karo döşeme yapıyoruz. O da 102 metrekare. 1050 liradan çarpınca 107.100 TL para yapıyor. Dış cephe mantolama. Arkadaşlar burada tamamıyla size şöyle göstereyim. Bakın taş yün üzerinde fileli sıva yapılmış. Şöyle göstereyim. Taş yününden yapıyoruz. 150 metrekarelik bizim yerimiz var. 850 liradan çarpınca 127.500 TL para yapıyor. Tabi buna bir iskele kuracaksınız. Bir tarafı yüksek çünkü 6 metre, bir tarafı 3 metre. İskele kurmamız gerekiyor. 25.000 TL de iskele fiyatı yazdım. Boya iç cephe 720 lira, 720 metrekare. 120 ile çarpınca 86.400 TL para yapıyor. Boya dış cephe metrekaresi 225 metrekare. 150 lira çarpınca 33.750 lira para yapıyor. Pencerelerimiz tek bir fiyat aldım. Pencerelerin tamamına 90'a 90 pencerelerimiz var. 90'a 140 pencerelerimiz var. 12 tane. 75.000 TL fiyat aldım. PVC kapı. 2 tane bizim PVC kapımız var. O da 7.000 liradan 14.000 TL para yapıyor. PVC çelik kapımıza gelince bir adet çelik kapı 15.000 TL. Bu arada çelik kapı videomuzu izlediniz mi? Burada izleyebilirsiniz.
Amerikan kapı 7 tanesi. 7 tane kapımız var. 13.000 TL'den çarpınca 91.000 TL para yapıyor. Buzdolabımız. Bunu da ben Amerikan tarzı bir kaplamayla yaptırıyorum MDF olarak. Lake boyalı. Bazı yerler 7.000 lira yapıyor metre tülünü. Bazı yerler 8.000 liraya yapıyor. Biz bunu 7.000 lira aldık. Bu kadar detay istemeyeceğim. Bazı detaylar arttırınca fiyat da artıyor. Düz bir şekilde isteyeceğim. 8.4 metre tül bizim dolabımız var. Bu da ne yapıyor? 7.000 liradan çarpınca 58.800 TL para yapıyor. Mermer tezgahına gelince arkadaşlar ben uygun bir malzeme seçtim. Öyle pahalı bir malzeme seçmek istemedim. 4 metre tülümüz var. 2500 liradan 10.000 TL para yapıyor. Mermer iç denizlik var. 17 metre tül. Bir de dış denizliğimiz var. Bunlar da 400 liradan çarpınca 6800 lira para yapıyor. Tabi bunlar denizlik genellikle Diyarbakır 5 veya Muğla kullanabiliyorlar. İkisinde fazla bir fiyat farkı yok. İkisi de hemen hemen aynı fiyatlar. Merdiven basım Diyarbakır 5 kullanabilirsiniz. Muğla kullanabilirsiniz. Onu tamamıyla size bırakıyorum ama biz burada Diyarbakır 5 kullansak 32 tane basımımız var. 1600 liradan 51.200 lira para yapıyor. Merdiven korkuluk alüminyum 12 metre tülümüz var. 1500 liradan çarpınca 18.000 lira para yapıyor. Demir kapı imalatı montajı var. Bizim aşağı kapıya demir kapı yapıyoruz. Üst tarafı da normalde bir giriş kapısı yaptım ben ön tarafına. Size projede göstermedim onu. Keşke gösterseydim. Neyse. Demir kapı montajımız var. İmalat ve montajı var. 7000 TL bu. Laminat parkemiz 65 metrekare. 650 liradan 42.250 lira para yapıyor. Kör kasa işlerimiz var. 40'a 42 milim. 68 metre tül. 125 liradan çarpınca 8500 lira para yapıyor. Baca şapkalarımız var. Bizim 4 tane bacamız var. 3000 liradan çarpınca 12.000 TL para yapıyor. Bahçe duvar ve tretuvar işlemleri var. Bunlar arkadaşlar ben 150 bin lira para yazdım. Evet. Hızlı mı oldu bilmiyorum. İnşallah hızlı olmamıştır. Arkadaşlar ince imalatlarımız ne kadar tutuyor? Gelin gelelim bu işe. 1.340.750.000 lira sadece bu ince işleri tutuyor. Bizim tabii mekanik ve elektrik işlerimiz var. Onlar olmazsa olmazımız. Bir adet, hani bir adet diyeyim, elektrik işlerinin tamamı olarak prizdir, prizdir, ondan sonra uydu sistemidir, borulamadır, topraklamadır, uydu sistemi, her şey var bunun içerisinde. 200 bin lira.
Mekanik işlere gelince arkadaşlar, mekanik işlerde de borulamadır, pis su gideridir, tuvalettir, lavabodur. Bunların montajına kadar tamamıyla malzemeli bir şekilde anlaştık. Bu da 200 bin lira tutuyor. Toplamda 400 bin lira tutuyor elektrik ve mekanik işleri. Evet. Şimdi sonuna kadar izlemediğiniz video için yorum yapmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Baş tacı yorum yapın. Ama sonuna kadar izlemediğiniz bir şey için yorum yapmayın. Sizden ricam. Genel tutarımız ne kadar? En önemlisi o. Şimdi bakın. Tekrardan baştan bir şöyle bir alayım. Bizim sadece evrak yükü için ödediğimiz miktar 553 bin lira. Projedir, işte belediye iskandır. İlk başta anlattım. Kaba işler için verdiğimiz para da 1 milyon 965 bin lira. İnce işlerin toplamı ise 1 milyon 340 bin lira. Mekanik ve elektrik işler için de 400 bin lira. Genel tutara şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, herkes de bunu bekliyor sabahtan beri belki. <laughs> Videonun sonuna kadar bekliyor. 4 milyon 259 bin 254 TL. Tabi bunların üstüne %15'te müteahhit karını eklerseniz müteahhit karı da 638.888 lira yapıyor. Genel toplam maliyet 4 milyon 898 bin 142 lira para yapıyor. Bazıları şey söylemiş, şu bizim aldığımız paraya, yani müteahhitler için, ya ben yaparım diyor. Mesela geçici müteahhitlik belgesi alıp ben yapabilirim diyor. Tabii ki yapabilirsiniz arkadaşlar. Geçici müteahhitlik belgesi çevre ve şehircilikten alınıyor. Kendiniz yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Siz gidip bir kalıpçıyla anlaşırken 500 liraya anlaşamazsınız. En az 600-700 lira ve bizim kadar ilgilenemezsiniz. Uğraşamazsınız. Ve mutlaka mutlaka bir destek almanız gerekiyor. Bunun için de katıl abonelerine özel biz zaten inşaat desteği veriyoruz. Dışarıda olmanız bizim için fark etmiyor. Biz size her türlü telefonda, chat ortamında size yardımcı olmak için buradayız. Ben bu maliyet çalışmalarını sizler için yapıyorum. Daha fazla maliyet videosu izlemek istiyorsanız mutlaka mutlaka kanalımıza abone olun. Yani inşaat yaptırmayı düşünüyorsunuz, bir katıl abonelerine tıklayın. Sadece katıl abonelerine özel biz danışmanlık veriyoruz. Mesela projenizi başkasına çizdirebilirsiniz. Herhangi bir şekilde kendiniz yapmaya çalışabilirsiniz. Geçici müteahhitlik belgesi alıp kendiniz yapabilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka destek alın. Bizden almak zorunda da değilsiniz. Biz katıl abonelerine özel destek veriyoruz. Danışmanlık veriyoruz. Nedir? Malzeme konusunda, işçilik konusunda. Yani gerekirse yanınıza gelir yaparız yani bu işi. Bizim için sorun yok. Kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın. Teşekkürler.